Şenyaşar ailesinin adalet arayışını biz saygıyla karşılıyoruz ve her koşulda destekliyoruz. Çünkü bu ülkede cezasızlık kültürünün ne kadar yerleşik olduğunu ve bu cezasızlık kültürünün yerleşik olmasının özellikle bu tür suçları işleyenlerin nasıl güçlendirdiğini de biliyoruz. Şenyaşar ailesine yönelik bir katliam gerçekleşti. Failler ortada ama cezalandırılmadılar. Çeşitli şekillerde korunmaya devam ediliyorlar. Bu aslında adalet arayışlarının olduğu her alanda karşımıza çıkıyor. Yani cumartesi annelerinin adalet arayışında, Suruç Ankara ailelerinin adalet arayışında, hatta Çorlu tren kazası ailelerinin adalet arayışında, aslında bütün adalet arayışlarında ucu devlete dokunan ya da devletle bir şekliyle ilişkilenen bir suç varsa ortada bir cezasızlık haline ortaya çıktığını görüyoruz. Adaletin gerçekleşmediğini görüyoruz. Biz insan hakları savunucuları olarak aslında varoluşumuzun nedenlerinden biri de tam da bu hakikat ve adaletin gerçekleşmesi ve dolayısıyla bu nedenle adalet mücadelesi veren herkesin, tüm kesimlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Emine Şenyaşar'ın yirmi dört Mayıs için Adalet Bakanlığı önünde yapmayı planladığını duyurduğu bir basın açıklaması var. Bu açıklamanın da desteklenmesi aslında tüm toplumun adalet ihtiyacına giden yola belki de bir adım anlamına gelecek. Bu yüzden de biz her koşulda Emine Şenyaşar'ın, Şenyaşar ailesinin adalet arayışının ve bütün adalet arayışlarının yanında olmaya devam edeceğiz.